Herkese merhaba. Mini servis videomuzun ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Otoservis programının kullanıcı kısmından mini servis ve mini servis single kullanıcılarımızı oluşturduk. Şimdi mini servis programını açmadan önce programın kısa yolunda mouse'a sağ tıklayıp özellikler diyerek hedef kısmındaki program bilgisine ekleme yapmamız gerekiyor. Bunun için bir boşluk artı ve büyük harfle M yazıp uygula ve tamam diyoruz. Artık mini servis programlarımız açılmaya hazır. Programı açalım. Kullanıcı seçiminden öncelikle mini servis kullanıcısı Ekrem İnanç'ı seçiyorum. Login diyelim. Mini servis ekranımız bu şekilde açılmış oluyor. Ekranı büyütelim. Şimdi program üzerinden yapılabilecek işlemleri inceleyelim. Ekranın sol altında yine L lokasyon butonuyla lokasyon bilgilerine ulaşabiliriz. Sağ altta yazdır, ekle, sil, değiştir ve kapat butonları yer alıyor. Ekle butonuna tıklayarak servis kayıt ekranına ulaşabilir ve buradan iş emri, ücretlendirme, alanlar ve servis raporu oluşturabiliriz. Mouse'a sağ tıklayarak yine ekle, sil, değiştir, yazdır ve buna ek olarak cari bilgileri ve cari işlem takibine mini servis ekranından da ulaşabiliriz. Cari bilgilerine tıklayarak seçilen cari ile ilgili cariye ait bilgileri görüntüleyebilir. Cari işlem takibine tıklayarak da yine seçili olan cari ile ilgili cariye ait işlem takibi ekranını görüntüleyebiliriz. İşlem takibi ekranından cari hesap ekstresini görüntüleyebilir. Yazdır diyerek seçmiş olduğumuz işlemi yazdırabiliriz. Satış faturası ise satış faturası, servis işlemi seçili ise servis işlemi şeklinde yazdırma işlemi yapabiliriz. Değiştir butonu ile seçilen işlemle ilgili değişiklik yapabilir. Seçili işlemi silebiliriz. Mini servis ekranında servis girişi yaparken iş emri, ücretlendirme, alanlar, servis raporu ve lokasyon yeri ile ilgili işlem gerçekleştirebiliriz. Mini servis ekranında teklif formu oluşturulması, resim ekleme, yapılan ücretlendirmeyi faturaya aktarma, tahsilat ödeme gibi işlemler gerçekleştirilemez.
Mini servis ekranımız bu şekilde. Bir de mini servis single ekranını inceleyelim. Mini servisten çıkıp kısa yoldan mini servis single'ı açalım. Kullanıcıdan bu sefer mini servis single kullanıcısını seçiyorum. Login diyorum. Ekranı büyütelim. Mini servis single ekranı da mini servis ekranıyla aynı şekilde lokasyon ve servis işlemlerinden oluşuyor. Alt tarafta yazdır, ekle, sil, değiştir ve kapat butonları yer alıyor. Mouse'a sağ tıkladığımızda ekle, sil, değiştir, yazdır ve şifremi değiştir görüyoruz. Mini servis single'ın mini servisten tek farkı mini serviste cari bilgisi ve cari işlem takibi yer alırken mini servis single'da cari bilgisine ve cari işlem takibine ulaşılamıyor. Mini servis ve mini servis single ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştirdik. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz.